Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere matematik öğretiminde materyal tasarımı dersinde hazırladığım materyalim ve gazetem hakkında bilgi vereceğim. Ondan önce bir ders anlatım videosu yapmam gerekiyor kendi konularım, kazanımlarımla ilgili. Benim kazanımlarım ondalık gösterim verilen sayılarla çarpma işlemi yapar. Bir de ondalık gösterim verilen sayılarla bölme işlemi yapar. Hazırladığım materyallerden bu oyun olan materyalimiz çarpma işlemi için, gazetemiz de bölme işlemi için hazırladığım bir materyal. Şimdi öncelikle bu konular hakkında biraz bilgi vereyim. Ondan sonra da materyallerimizi tanıtarak devam edelim. Ondalık gösterim verilen sayılarla çarpma işlemi yapar. Ondalık gösterim verilen sayılarda çarpma işlemi birkaç yöntemle yapılıyor. Ben sizlere bunlardan bahsedeceğim şimdi. Birincisi. Birincisi basamak kaydırma şeklinde yapılıyor. Basamak kaydırma dediğimiz, yani sayıyı her on ile çarptığımız zaman bir basamak sağa kaydırarak yapıyoruz. Örnek verelim. Mesela sıfır virgül beş, üç, altı, dört olsun. Her sayıyı on ile çarptığımız zaman bu bir basamak sağa gelecek virgül. yüz ile çarptığımız zaman işte bin ile, on bin ile böyle sağa doğru gelecek. Örneğin mesela bunu on ile çarparsak beş virgül üç altı dört. Mesela bunu yüz ile çarptığımızı düşünürsek elli üç virgül altmış dört. Mesela bunu bin ile çarptığımız zaman işte beş yüz otuz altı virgül dört. Bu böyle devam edecek. İlk yöntemimiz bu çarpma. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz materyalimizde kullandığımız yöntem. Materyalimizi de bu yönteme dayanarak hazırladık. Biraz sonra zaten materyalde anlatırken örnek üzerinden göstereceğim orada. Bu şöyle örneği verelim mesela sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül üç. Buradaki ondalık gösterim verilen sayıları virgül yokmuş gibi düşünmemiz gerekiyor ilk başta. Ondan sonra da virgülün sağ tarafında kaç tane sayı kalmışsa onları toplayıp aşağıdaki sonucumuzu da o kadar sağa kaydırarak bulacağız. Ne demek istedim burada? Hemen gösterelim. Örneğin burada virgül yok gibi görürsek bu sayımız ne? beş çarpı. Burada virgül yok gibi gördüğümüz zaman sayımız ne? üç. Normalde bu sonucumuz, bu işlemin sonucu on beş olur. Böyle olursa. Ama dediğimiz gibi virgülden sonra bir tane var. Yani biz bir tane kaydırmış gibi olduk. Burada da virgülden sonra bir tane sayımız var.
O zaman bunlar kendi içinde toplarsak bir burada, bir burada, iki tane. O zaman sonucumuzu da biz iki virgül kaydırmamız gerekiyor. Yani sonucumuz sıfır virgül bir iki. sıfır virgül on beş oluyor. Bir de şu örneği verelim. Örneğin sıfır virgül sekiz çarpı sıfır virgül on. Burada da yine virgül yokmuş gibi düşünürsek bu sekiz çarpı on. Yani seksen deriz hemen. Böyle olursa cevabımız seksen olur ama virgülün sağ tarafında, yani sağ tarafında bir tane sayımız var. Burada virgülün sağ tarafında bir, iki, yani iki tane kaydırmış gibi olursak böyle oluyor değil mi? Hemen buraya iki yazalım. Şimdi bir tane burada kaydırdık sağ tarafa. iki tane de burada. Toplam üç tane kaydırdık. Sonucumuz bizim iki haneli, yani iki tane kaydırabiliriz. Bu durumlarda bir de sayının önüne sıfır ekleyerek üçüncü bir haneyi kendimiz oluşturuyoruz. O zaman bunun cevabı sıfır virgül sıfır seksen. bir, iki, üç. üç tane de kaydırmış oluyoruz. sıfır virgül seksen. Bu da bir yöntemimizdi. Diğer yöntemimiz basit kesire çevirerek yapma. Onu da gösterelim. Basit kesir. Ne demek yani basit kesir? sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül dört. Şimdi bunu biz basit kesir gibi düşünürsek sıfır virgül altı ne demek? Yani altı bölü on çarpı sıfır virgül dört ne demek? dört bölü on. Çarptığımız zaman ne oldu? yirmi dört bölü on. Pardon, yirmi dört bölü yüz. <clears throat> Bunu nasıl yazabiliriz ondalık olarak? sıfır virgül yirmi dört. Bu basit kesire çevirerek yön-, çevirme yöntemiyle yaptığımız iş sorumuz. Bir tane daha hemen çözelim. Mesela sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül on bir. Bu ne? üç bölü on çarpı burası ne? on bir bölü yüz. Bunu çarptığımız zaman otuz üç bölü yüz çarpı <clears throat> on bin. Bunu nasıl gösterebiliriz? sıfır virgül sıfır otuz üç. Böyle gösterebiliriz. Şimdi çarpma işlemi bu kadar. Bölmeye geçelim. Bölme işlemimiz ondalık gösterim verilen sayılarla bölme, çarpma değil de bölme işlemi yapar. Bu da diğer kazanımım. Şuraya bölme yazayım.
Bölme işlemi de iki çeşit, iki çeşit yapılıyor. Birincisi sayıları ortak bir onlukla çarp, çarparak, onluk, yüzlükle çarparak virgülden iki sayıyı da kurtarıp işlemimizi yapma. Diğerinde <clears throat> basit kesir haline dönüştürerek yapma gene. Başlayalım hemen. Birinci yöntemimizi gösterelim. Örneğin ne olsun? sıfır virgül altı bölü sıfır virgül üç. Şimdi biz burayı ikisini de sıfır virgül altı, sıfır virgül üç. Bunları on ile çarptığımız zaman tek tek bunlar virgülden kurtulmuş olur değil mi? Yani on ile çarparsak altı, on ile çarparsak üç, altı bölü üç ne? iki. Bir tane de örnek gösterelim. Mesela sıfır virgül bir bölü sıfır virgül on iki. Mesela bunu on ile çarptığımız zaman virgülden kurtulur ama bu kurtulmaz. Bu sefer yüzden çarpıyoruz ki ikisi de virgülden kurtulsun. <clears throat> yüzden çarptığımız zaman sıfır virgül yüzden çarparsak ne olur? on bölü sıfır virgül on iki çarparsak ne olur? Da virgülden kurtulacaktı. on iki. Bu işlemin sonucu on bölü on iki, sadeleştirebiliriz. İşte beş bölü altı. Bu bir yöntemimizdi. Diğer yöntemimize geçelim. Diğer yöntemimiz basit kesir yöntemi. Hemen bunu da biraz önce göstermiştim. Bir örnekle anlatayım. Mesela sıfır virgül üç bölü sıfır virgül iki. Basit kesire çeviriyoruz. üç, ne? üç, sıfır virgül üç ne demek? üç bölü on bölü sıfır virgül iki ne demek? iki bölü on. Bölme işleminin özelliğinden birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevir çarp. Cevabımız üç bölü iki olur. Bu da ondalık gösterim verilen sayılarda bölme işlemi yapar kazanımının <clears throat> konu anlatımıydı. Şimdi bunları size materyallerim üzerinde anlatmak isteyeceğim.
Materyallere geçelim. <clears throat> İlk materyalimizi anlatalım. İlk materyalimizin ismi ondalıklı kuyular. Burada taslarımız var. Burada bilyelerimiz var. Burada kalemlerimiz var. Son işlem yapacağımız kalemlerimiz. Burada da soru kartlarımız var. Hemen soru kartlarımızı göstereyim şöyle. Burada yazan soruları bu materyal yardımıyla çözmüş olacağız. Burada bilyelerimiz, taslarımız. Şimdi ilk başta ben anlatayım size. Hangisi üzerinde anlatalım? Şunun üzerinde anlatalım. Örneğin burada ne yazıyor? sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki. Şimdi bunlardan bir tanesini tas sayısı, öncelikle virgülü görmezden geleceğiz. Bunlardan bir tanesini tas sayısı olarak alacağız. Bir tanesini de bilye sayısı, fark etmez. Biz ilkini tas sayısı olarak alalım. Örneğin sıfır virgül üç. Bunu tas sayısı alalım. Virgülü görmezden geliyoruz. Yani sıfır virgül üç, üç tane tasımız var. üç. sıfır virgül iki. Yani ne diyor? Bunların içine ikişer tane bilye koy. Bunların her birinin içine ikişer tane bilye koyduk. Şimdi burada toplanma yerimiz, bir de kontrol yerimiz var son olarak. Şimdi sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki hiç fark etmiyor. Biz ilkine tas sayısı aldık üç. İkişer tane de bilye koyduk. Virgülleri görmüyoruz. Bunların hepsini toplanma tasında toplayacağız. Toplama tasımızda topladık. Burada kontrol yerine geliyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet bilyemiz var. Hemen biz buraya gelip işlemimizi buraya geçireceğiz. sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki. Biz ne bulduk bunun sonucunu? altı. Şimdi görmezden geldiğimiz virgülleri buraya ekleyerek yapmamız gerekiyor. Burada yani bir virgülümüz var. Onu görmezden geldik. bir yazdık. Burada sıfır virgül iki. Burada da bir tane virgülümüz. Yani şu virgülden sonraki sayı. Toplamda bizim iki tane virgül kaydırmamız gerekecek. Son sonuç bölümüne gelip bulduğumuz bilye sayısını iki virgül kaydırarak yapıyoruz. Yani burada sayımız tek. Önüne de bir sıfır ekleyeceğiz bunun için. Yani sıfır virgül sıfır altı. Sonucu böyle bulmuş oluyoruz. sıfır virgül sıfır altı. Hemen bir örnek daha göstereyim.
Bir örnek daha yapalım hemen. Şu olsun. Mesela sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül bir. Birincisini tas sayısı olarak alalım. Virgülü görmezsek beş tane tas lazım bize. Her birinin içine birer tane bilye koy diyor. sıfır virgül bir olduğu için. Bunlar eski bilyelerimiz. Şimdi bunların hepsini bir tasta toplayalım. Burada yeni işlemimiz var. Şimdi bilyelerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen buraya işlemimizi yapalım. sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül bir. Biz beş tane bilye bulduk. Buraya beş yazdık. Şimdi ilk başta görmezden geldiğimiz virgül sayımız burada bir tane. Bir tane de burada var. Yani toplam bir. Gözükmüyor bu renk. Şunu da yazalım. Virgülden sonra bir. Bir tane de burada var iki. Yani buraya bir. Bir de buraya toplarsak eşittir iki. Bunu iki virgül kaydırmamız gerekecek sağ tarafa. O zaman ne olur? sıfır virgül sıfır beş. Bu ondalıklı kuyular oyunu ile çarpma işlemini kolay bir şekilde yapacağız. Şimdi gazetemize geçelim. Gazetemizi anlatacağım size. Şu eşyalarımızı toplayalım. Gazetemizde bölme işlemi için hazırladığımız materyal. İçerisinde ikileri şimdi size anlatacağım. Gazetemizin ismi Matematik Dünyası Gazetesi. Hemen içeriğini anlatayım size. İlk başta burada haberler kısmımız var. Matematiğe dair gelişen güncel haberleri yer aldık. Gazete olduğu için bir de içeriğine de uygun olsun diye. Burada matematiğe dair güncel haberler var. Bu kısım da aynı şekilde devam ediyor haberlerimizde. Burada da haberler var. Alt kısımda bunları biliyor musunuz bölümümüz var. Bu da matematiğe dair ilginç olaylar yer alıyor burada. Sağ tarafa geçince burada bir köşe yazımız var. Neden matematik diye. Sümeyra Ünver'in bizim için paylaştığı köşe yazısı var. Burada ondalıklı kesirleri kim buldu? Ondalıklı kesirleri kim buldu?
Onun konumuzla ilgili olduğu için bu bilim adamını yer aldı, yer alıyor. Onun dışında bilim adamı köşemiz var. Burada İbn Sina'nın, Ali Kuşçu'nun, Cahit Arf'ın hayatlarından kısa örnekler ve yaptığı eserler falan bilim adamı köşemizde var. Bu tarafa geçiyoruz. Sağ tarafta ondalık kesirlerde bölme işlemi. İşte bu anlattığımızın daha kısaltılmış olarak bize bilgi veriyor. Ondalıklı kesirlerde bölme işleminin yapımı, örnek sorular. Son olarak da en son sayfamızda eğlence sayfası yaptık. Biraz eğlenelim köşesi. Böyle biraz eğlenelim. Burada sudokumuz var. Burada kral kimde oyunu var. İşte burada matematik bulmacası var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.